Ziraat Fakültesi bin dokuz yüz seksen iki yılında Trakya Üniversitesi'ne bağlı olarak kuruldu. iki bin on yılında e, Namık Kemal Üniversitesi'nin kurulmasıyla birlikte kuruluşta yer alan fakültelerden yer aldı. Bizim e, tabii ki e, uzun yıllar önce kurulduğu için bin dokuz yüz seksen ikide çoğu bölüm bugün laboratuvarlarla, araştırması, araş, araştırma altyapısıyla e, ve akademik yapısıyla hakikaten e, Türkiye'nin e, güzide fakültelerinden ve bölümlerini içeriyor üniversitemiz. Öncelikle onu belirteyim. E, hemen hemen her bölümün kendi uzmanlık alanında birden çok laboratuvar var. Yani gıdanın, bahçenin, tarlanın, bizim makinelerin atölyesi var, laboratuvarlar var, enerjiyle ilgili. Şimdi ben tabii ki diğer bütün bölümlerin yaptığı çalışmalarla ilgili genel bir değerlendirme yapamam ama kendi bölümümle ilgili genel bir şey söyleyebil-, söylersem biz iki bin on yılında yine biyosistem mühendisliğini oluşturduk sulama bölümüyle birleşerek. Dolayısıyla dört ana bilim dalından oluşuyoruz biz.
Hı hı.
Ee, tarımsal makine sistemleri, tarımda enerji sistemleri, sulama sistemleri e, ve tarımsal yapılar ana bilim dalına, dallarından oluşuyor bölümümüz. Dolayısıyla çalışmalar da bu dört ana eksende e, gidiyor. Bölümümüzde bu konularda çalışan yirmi üç tane öğretim üyesi var, beş tane araştırma görevlimiz var e, ve bölümümüz tarafından e, birçok uluslararası, ulusal projeler yürütüldü ve halen de devam ediyor. Konu olarak geldiğimiz zaman ana bilim dallarının ile ilgili konular ama genel klasik konuların yanında bölümümüz e, göreceli olarak e, yaş ortalaması genç olduğu için uzaktan algılama, coğrafi bilgi sistemleri, hassas tarım, akıllı tarım, dijital tarım, e, yenilenebilir enerji kaynakları, hatta tarımsal e, yapılarda bitkisel artıklardan faydalanılarak yapı elemanları ile ilgili çalışmalar, suyun akıllı kullanımı ile ilgili, gereksiz yere su kullanımını engelleyen sistemlerle ilgili arazi toplaştırması benzeri konularda e, çalışmalar sürdürülmektedir bölümümüzdeki öğretim e, üye ve yardımcıları tarafından.